Selamun Aleyküm arkadaşlar. iki bin yirmi üç DİKAB alan bilgisi çıkmış sorularının analizlerini yapmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda on, on bir ve on ikinci sorularımızın analizini yapacağız. Hemen sorumuza geçelim. Verilenlerden hangileri dirayetü'l-hadis kapsamında değerlendirilemez? Öncelikle arkadaşlar bilmemiz gereken iki temel husus vardır. Hadis ilmi, rivayetü'l-hadis ve dirayetü'l-hadis olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Rivayetü'l-hadis ilmi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini, fiillerini, takrirlerini ve hallerini, bunların rivayet ve zapt edilişini gösteren ilim, ilimdir. Dirayetü'l-hadis ise hadisten anlaşılması ve yorumlanması sürecini ifade etmektedir. Hadislerin doğru bir şekilde anlaşılabilmesi için çeşitli yöntem ve ilmi çalışmalar kullanılır. Bu çalışmalar hadislerin içeriğini, geçmişteki toplumsal ve kültürel bağ- bağlamını, dil ve gramer yapısını, isnat zincirini ve benzeri unsurları dikkate alarak hadislerin doğru bir şekilde yorumlanmasını sağlar. Bu ilim sayesinde sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme değil, ashab ve tabiine ait olan bütün rivayetlerin sahih, hasen ve zayıf nevilerinden hangisine girdiği, rivayet edilen haberin taha, tahammül yollarından hangileriyle alınıp nasıl nakledildiği, ravilerin ne ölçüde güvenilir olduğu ve sonuçta bu haberin kabul mü yoksa red mi edileceği belirlenir. Bu şekliyle dirayetü'l-hadis ilmi, cerh ve tadil, nasih ve mensuh, muhtelifül hadis, garibul hadis gibi çeşitli ilimlerle yakından ilgilidir. Şimdi sorumuzun öncüllerine geçecek olursak arkadaşlar. bir. Mucem tarzı eser oluşturmak. Değerli arkadaşlar, mucem tarzı eser ne demek? Önce ona bir bakalım. Mucemler, ravilere göre tertip edilen kitaplara verilen isimdir. Dolayısıyla arkadaşlar, mucem türü eserler rivayetü'l-hadis kapsamında değerlendirildiği için bu öncülümüzü devre dışı bırakıyoruz. Nasih ve mensuh hadisleri inceleyen şerh yazmak. Dirayetü'l-hadis kısmında nasih ve mensuhla dirayetin ilişkisini görmüştük. Bu ilimlerle yakından ilişkili olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru. Hadislerin söylenme sebeplerine dair kitap telif etmek. Değerli arkadaşlar, özellikle Geçmişteki toplumsal ve kültürel bağlamını dikkate alarak hadisleri yorumlama çabası bu kapsamda değerlendirilmektedir. Hadislerin söylenme sebepleri, hangi ortamda ve kültürel bağlamda ortaya çıktığını ortaya koyan e, kitaplar telif edilmiştir süreç içerisinde. Bu kitaplar Dirayetü'l-Hadis ilmi kapsamında değerlendirilmektedir. Hadislerde geçen garip kelimeleri izah eden hadis sözlüğü hazırlamak. Bu da değerli arkadaşlar yine Dirayetü'l-Hadis ilminin yakından ilişkili olduğu ilimlerden bir tanesiyle ilişkilidir. O da Garibul Hadis. Garibul Hadis dediğimiz e, hadisler içerisinde garip olan, anlamı bilinmeyen ya da çok fazla kullanılmayan kelimelerin e, ne anlama geldiğini ortaya koyan ilimdir. Bu ilimle de ilgili bir sözlük hazırlama çabasına girdiğimizde Dirayetü'l-Hadis ilmini, ilmiyle alakalı çalışma yapmış olduğumuz anlamına gelir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bu öncüllerden, verilen öncüllerden hangisi Dirayetü'l-Hadis ilmi kapsamında değerlendirilmemektedir? E, cevabımız yalnız birdir. Dolayısıyla A şıkkıdır. on birinci sorumuzun analizine geçiyoruz. Hadislerin yazıyla kaydedilmeye başlandığı dönemde hadisi sema ve kıraat yoluyla değil de doğrudan yazılı malzemelerden alan kimseler olmuştur. Bu yolla elde edilen hadislerde noktalama ve hareke hatası yapılmakta, hadisin senedinde veya metninde bir takım okuma hataları olabilmektedir. Bu şekilde hadis rivayet eden raviler, cerh tadil alimleri tarafından tenkit edilmiş ve bu kişiler için özel bir kavram kullanılmıştır. Bu parçada bahsedilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, önce şıklardaki kavramları tek tek bir inceleyelim. Müptedi, hadis ilmine yeni başlayan kişiye verilen isimdir. Dolayısıyla cevabımız müptedi değildir. Fasık, haktan sapan, Allah'ın emirlerine itaatten ayrılan asi, mümin veya kafir anlamına gelmektedir ki hadisle bir alakası yok. Dolayısıyla üzerini çiziyoruz. Meçhul, hadisle fazla meşgul olmadığı için muhaddisler arasında bilinmeyen, tanınmayan kimsedir. Ee, sorumuzda bizden istediği kavram meçhul değildir. Kezzap, ravinin adalet sıfatına sahip olmadığını gösteren hadis terimidir ki e, sorumuzun metninde kezzapla alakalı bir ifade veya tanımlama yapılmamıştır.
E, elimizde son olarak sahafi kalıyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. E, sahafi değerli arkadaşlar, e, musahhaf kavramıyla bir ilişkisi vardır. Musahhaf terim olarak senet ve metninde yazılışı birbirine benzeyen harfleri yanlış okuyarak nakledilen hadisi ifade etmektedir. Hadisi bu şekilde nakletmeye tashif, hatalı nakleden raviye de sahafi denilmektedir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. on ikinci sorumuzun analizine geçiyoruz arkadaşlar. Ahmet bir hadisin sıhhatini tespit etmek amacıyla senette yer alan ravileri incelemek ister. Bunun için rical kitaplarında hadisin ravilerin zaptına yönelik sorgulamaları gerçekleştirirken şu soruların cevaplarını arar. Aşırı dikkatsiz veya dalgın birisi mi? Güvenilir ravilere aykırı rivayette bulunmuş mu? Çok fazla hata etmiş mi? Hafızası zayıf mı? Bu parçada aşağıdaki kavramların hangisinden bahsedilmemektedir? Sorumuz arkadaşlar, ravinin zapt yönüne yapılan tenkitlerle alakalıdır. Biz konumuzda bütünlüğü elde edebilmek için e, tan noktalarının tamamını görmemiz gerekiyor. Tan noktasından önce bilmemiz gereken iki kavram var ki birincisi cerh, ikincisi tadildir. Cerh, adalet ve zapt sıfatını iptal ve ihlal edici bir kusur sebebiyle raviyi tenkit ile rivayetlerinin iyice tetkikini istemektir. Tadil ise ravinin adil ve zabıt olduğuna hükmederek rivayetlerinin sıhhatini ortaya koymaktır. Şimdi gelelim tan noktalarına. E, cerh ve tadil bakımından raviler on noktada tenkit edilmiştir. Bunların beş tanesi adalet vasfına yönelik, beş tanesi de zapt vasfına yöneliktir. Öncelikle adalet vasfına yönelik yapılan tan noktalarını ya da tenkit noktalarını görelim. Birincisi kizbur ravidir. Yani ravinin hadis rivayetinde yalancılığı anlamına gelmektedir. Bir kişinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemediği bir sözü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş gibi rivayet etmesinden dolayı kizbur ravi vasfıyla nitelendirilmektedir. İkincisi ittihamur ravidir. Yani ravinin yalancılıkla itham edilmiş olması anlamına gelmektedir. Ravinin hadis rivayetinde yalanı tespit edilmemiş olsa da günlük hayatta yalan söylediği biliniyorsa bu ravinin rivayetine itibar edilmez. Fiskur ravi, ravinin günahkar olması demektir. Günlük hayatında günah işlemesini ifade etmektedir.
Cehaletu ravi, ravinin tanınmaması demektir. Ravinin ya zatının veya halinin bilinmemesi anlamına gelmektedir. Bid'atü ravi ise ravinin ehli bidattan olması anlamına gelmektedir. Bizi ilgilendiren kısma gelecek olursak zapt vasfına yönelik tenkit noktalar. Birincisi kesretül galat, yani ravinin çok yanlış yapması demektir. Yanılgı oranı yüzde elli ve daha fazla olan ravinin rivayeti kabul edilmez. Gelelim sorumuza arkadaşlar. Şöyle metnimizi alalım. Heh. Ee, sorularımızın arasında çok fazla hata etmiş mi sorusu ravinin kesretül galat vasfına işaret etmektedir. İkinci vasfımız fartul gafledir. Yani ravinin aşırı gafil ve kapılgan olması demektir. Bir ravinin dikkat göstermesi gerekli yerlerde gaflet etmesi rivayetin reddine sebeptir. Bu da arkadaşlar e, sorumuzdaki aşırı dikkatsiz veya dalgın birisi mi sorusunun e, karşılığını ifade etmektedir. Yani fartul gafledir. Üçüncü vasfımız değerli arkadaşlar muhalefetü sikat, yani zayıf bir ravinin güvenilir ravilerden birine muhalif olarak veya sıka ravinin daha sıka ravilerden farklı şekilde rivayette bulunması anlamına gelmektedir ki e, sorumuzda geçen güvenilir ravilere aykırı rivayette bulunmuş mu ifadesi de e, muhalefetüs muhalefetüs sikat vasfına işaret etmektedir. Gelelim arkadaşlar su'ül hifza, yani ravinin hafızasının pek parlak olmaması demektir ki son sorumuz hafızası zayıf mı sorusunun e, karşılığı da arkadaşlar e, su'ul hifz vasfını işaret etmektedir. Dolayısıyla e, son kalan vehim sorumuzun cevabı olmaktadır. Çünkü vehim arkadaşlar hadisin senet ve metninde hatta cerh ve tadilde doğru sanarak bazı hatalar yapması demektir. Ki sorumuzun içerisinde de buna işaret eden herhangi bir soru olmadığından ötürü on ikinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz.